Skolyoz ameliyatı olmazsa ne olur? Birinci olarak skolyoz ameliyat endikasyonları dediğimizde işte çocukluk yaşında işte 16 yaşın 18 yaşın altındaki çocuklarda biz bunu teklif ettiğimizde genellikle kişinin gelecek hayatıyla ilgili kaygılar duyduğumuzda bunu teklif ediyoruz. Ondan sonraki dönemde teklif ettiklerimiz ise kişinin yaşam kalitesiyle ilgili problemler için bunu teklif ediyoruz. Yani pratik olarak yaşlara göre bölersek, çocukluk yaşı ve erişkin yaşı diye ikiye bölersek, erişkin yaşında sizin skolyozunuz eğer ilerliyor ise, bu diyelim ki 18 yaşında bir skolyozunuz vardı, işte 38 dereceydi. Biz buna size ameliyat önermedik. Bu yavaş yavaş ilerleyecek. Belli bir dereceden sonra belki buna ameliyat önerdiğimizde bunun sebebi genellikle eğrilik ilerleyecek bir problem sebebi olacak değil. Sizin ağrılarınız için bunu söyleriz. Ya da yaşam kaliteniz, bazı hareketleri yapamamaya başlarsanız fonksiyonlarınızda azalma olur. Bu durumda size ameliyat teklif edilir ve önerilir daha doğrusu. Buradaki amaç sizin gelecekte bu ağrıları çekmeyin ya da daha sonra bu eğriliğin ilerlemesiyle oluşabilecek diğer problemleri bertaraf edelim diye ameliyat öneriliyor ve ona göre planlıyoruz. Yapılmazsa ne olur? Ağrılarınız giderek artar, yaşam kaliteniz kötü olur. Ne kadar kötü olur derseniz, sonuçta buradan kalkıp bir çarşıya, pazara, yandaki bakkala gidemeyecek hale gelebilirsiniz. Ama bu herkes için geçerli değil. Mutlaka bunu bu konuyla ilgilenen bir hekimle görüşmekte fayda var. Gelelim çocukluk yaşı dönemine. Çocukluk yaşı döneminde ikiye ayıracağım. Bir 10 yaş altı, bir de 10 yaş üstü. Şimdi 10 yaş ile 18 yaş arasında dediğimiz bu adolesan ergenlik dönemindeki skolyozlar da eğer ki eğrilik 50 dereceden fazlaysa bunları mutlaka ameliyat olmasını öneriyoruz. Neden öneriyoruz? Sağlık ilişkili yaşam kalitesine baktığımızda bu kişilerin ciddi problemleri oluyor ileride. Yani siz işte 16-17 yaşındasınız, 50 derecenin üzerinde eğriliğiniz var. Biz buna bir şey yapmazsak bu eğrilik ilerleyecek, ilerleyecek, ilerleyecek. Sizin ölümünüze sebep olmayacak ama yaşam kaliteniz düşecek. Nasıl düşürecek? İşte birazcık yürüyeceksiniz, nefes nefese kalacaksınız. Çarpıntınız olacak. Ha bunlar ölüme sebebiyet vermeyecek belki ama yaşam kaliteniz çok kötü olacak. Ağrılarınız başlayacak daha erken yaşta.
Onun haricinde daha az sosyalleşiyorsunuz. Çünkü genellikle kız çocuklarında olduğu için beğenilme oranlarının düşeceğini düşünüyorlar. Yani daha az kişinin onları beğeneceğini düşünüyorlar. Daha az insanlarla sosyal ilişkiye giriyorlar. Daha az iş bulabiliyorlar. Yani biz çocuk bu dereceye geldikten sonra sosyal yaşamı kötüleşiyor. Sosyal yaşamınız kötüleşirse ne olur? Birisiyle ilişki yaşayamazsınız. İlişki yaşayamazsanız evlenemezsiniz. Evlenemezseniz çocuğunuz olmaz. Sonuçta aslında bunların hepsi birbirine bağlantılı. Skolyozunuz nedeniyle skolyozu olan kişiler 50 derecenin üzerindeyse evlenme oranları, cinsel yaşamları ve çocuk doğumları son derece azalıyor. Sosyal ilişkileri de azaldığı için sosyal yaşamları da azalıyor ve buna bağlı olarak da psikolojik problemleri daha fazla oluyor diğerlerinden. Yani 50 derecenin altındakilerden daha fazla psikolojik problem yaşıyorlar. Daha fazla doktora başvuruyorlar. Daha fazla sağlık sistemine yük oluyorlar. O yüzden de bunların olmaması için gelecekteki hayatlarında başka problemler yaşamasınlar diye mutlaka bunların ameliyat olmasını öneriyoruz. Ama diyelim ki 10 yaşında bir çocuk geldi ve bu çocuk 60 derece, bu çocuk çok ilerleyecek demektir. Yani çünkü çocuk büyüyecek, büyüdü ve akciğere, kalbe bası yapmaya başlar. Kaç dereceden sonra? 80 dereceden sonra. Yani bu durumda da aslında akciğerlerinde problem yaratmıştır. Fakat bu problem günlük yaşantınızı etkilemeyecek derecededir o anda. Fakat daha sonrasında mutlaka ve mutlaka bu onun yaşamını, özellikle kalp ve akciğer problemlerinin gelişmesine sebep olacaktır. Mutlaka bu derecedeki eğriliklerin tedavi edilmesi gerekir. Eğer ki cerrahi endikasyon dediğimiz 50 derece, bunu eğer çocuk büyüyeceğini gördüğünüz 40 derecede de yapabilirsiniz. Çünkü ameliyat daha kolay o takdirde. 50 derece beklemeden de bunu önerebiliriz. Ama genel anlamda benim sınırım 50 derece torakal eğrilikler için, bel eğrilikleri için ise 30 derece civarında. Bu gibi durumlarda mutlaka bunların ameliyat edilmesi gerekir. 10 yaşın altındaki çocuklarda nedir derseniz, bununla ilgili çalışmalar aslında son geçtiğimiz 40 yıl içinde daha çok var. İlk yayınlar şöyle diyordu, işte çocukluk yaşında başlayan, işte 5 yaşın altında başlayan omurga eğriliklerinde kardiyopulmoner ölüme sebep oluyor. Ne demek bu? Kardiyo kalp demek, pulmoner de akciğer demek. Yani 5 yaşın altında başlamış skolyozlar çocukların akciğer ve kalbinin gelişimini, tam o büyüme esnasındaki gelişimini kötü yönde etkiliyor. Bunların tedavi edilmesi gerekir şeklinde bir yayınla başladı her şey. Ve biz bunları nasıl tedavi edeceğimiz konusunda Çeşitli senaryolar üretildi. İşte alçılar, korseler, ameliyatlar, tekrarlayan ameliyatlar. Yok tekrarlayan ameliyat yapmalımız bunu tek seferde donduralım ama çocuklar küçük kaldı, akciğerleri gene gelişmedi ya da bekleninden daha az gelişti. Bunun üstüne tekrarlayan ameliyatlarla çocukların akciğerlerini daha iyi geliştirebileceğimiz teknikler bulalım. Bunun üstüne hala kafa yoruyoruz. Hala bunun için kesin bir reçete yok. Fakat 10 yaş altındaki çocukların bir eğriliği var ise ve bunlar da size bir hekim ameliyat gerekiyor dediyse hemen olun. Çünkü gerçek anlamda çocuğun hayatını tehdit eden eğrilikler bu eğriliklerdir. Bu kifoz olur, skolyoz olur. Bunun haricinde size eğer ki bir omurga cerrahı omurgasındaki bir problem nedeniyle ameliyat öneriyor ise mutlaka bunun ameliyat olmanızda fayda var. Sebebi çocuğunuzun hayatıyla ilgili. Onun haricinde başka metotlar var mı derseniz ameliyat haricinde. Evet, ameliyat haricinde de metotlar var. Hepsi bizim bunların 10 yaş altındaki çocukların akciğerlerini geliştirmek ve akciğerleri gelişirken de omurganındaki eğriliklerin ilerlemesini yavaşlatmak için dizayn edilmiş tedaviler. Bunlar tedavi edilmezse neye yol açar derseniz işte 10 yaş altındaki çocuklarda söylemiştim, yani akciğer problemlerine sebep oluyor. Akciğerleri gelişemiyor. Akciğerleri gelişmedikçe çocuk nefes darlığı yaşamaya başlıyor. Diğer çocuklarla aynı miktarda oyun oynayamıyor. Kendi üstünü bile değiştirmekte güçlük çekiyor. Yani tek başına işte karaciğere baskı yapma olasılığı yok. İşte böbreklerinize bir şey yapma olasılığı yok. Kalbinize ve akciğer fonksiyonlarınıza ciddi anlamda etki edebilir. Ama konjenital skolyoz dediğimiz doğuştan gelen anne karnında oluşumla ilgili problemlerde eşlik eden başka problemler olabilir. Onları ayrıca değerlendirmek lazım. Ama skolyoz tek başına sebebinden bağımsız, yani sebebi bilinmeyen olabilir, doğuştan olabilir, kas hastalıklarına bağlı olabilir. Bunların haricinde mutlaka skolyoz hastalığı çocukların akciğer fonksiyonlarına ciddi anlamda zarar verir. Beraberinde kalp fonksiyonlarına da zarar verir ve bunların fonksiyonları iyi olmadığı takdirde çocuk oyun oynamaktan imtina eder ya da başka yapmak istediği şeyleri yapamayacak duruma gelebilir. 10 yaşın üstündeki çocuklarda da eğriliğin derecesine bağlı olarak gene akciğer kalp problemlerine sebep olabilecektir ama bu ölüme sebebiyet vermesi çok mümkün değil gözüküyor çalışmalara göre. Fakat çocuğun ciddi anlamda yaşam kalitesini bozacaktır. Yani 10 yaşında 60 derecelik skolyozun biz biliyoruz ki 80 derece geçecek. Yani akciğer ve kalbe ciddi fonksiyon problemi yaratacaktır. Aslında 60 derecelik bir eğrilik zaten çocuğun akciğerlerine bir fonksiyon problemi yapmış demektir. Yani Çocuk siz bir solunum fonksiyon testi yaptığınızda mutlaka onda bir eksiklik ya da bir problem gözükecektir. Ama bu çocuğun hayatını yaşamasına engel olacak derecede bir fonksiyon problemi olmayacaktır. Ama bu çocuk ilerlerken buna ileride sebep olabilir. O yüzden mutlaka bunların da tedavi edilmesi gerekir. Genel anlamda skolyoz tedavi edilmezse ne gibi problemlere yol açar dediğimizde hani en başta akciğer problemleri ve kalp problemleri diyelim. Daha sonra da ağrı demek daha doğru olacaktır.